Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Lisa'nın mentor olduğu bir video izleyeceğiz. Ben önceden, önceleri biliyordum. Öyle çok ufak ufak kesitler izlemiştim. Ee, şöyle bir durum var. Kendisi Tayland'da bir, yani bildiğim kadarıyla söylüyorum. Bir yarışmada hoca var, yani direkt mentor hocalığı yapacak işte. Hani böyle yapmayın, şöyle yapın falan tarzı. Yani işte bir jüri falan olduğunda biliyordum, yani jüri diye düşünüyorum. Ee, öyle bir durumları falan oldu. Bu, yani bu zamanlar tekrar böyle bir şey olacaktı ama galiba sanırım e, Çin'de Uygur Türklerinin direkt işkence görülmesine karşı çıktığı için, yani direkt böyle bir şey olduğu için Çin'de de olabilir. Tam hatırlamıyorum. Bilenleriniz varsa yoruma yazın. Direkt sabitleyeceğim tam olarak detaylı bilen varsa. Ee, öyle bir şey olduğu için e, yapılmamaya karar verdi. Bu durum yapılmamaya karar verdi dediğim durum hani reklam durumu falan da olabilir. Yani ikisinden biri, tam hatırlamıyorum. Dediğim gibi bilenleriniz varsa yoruma yazsın. yazsın. Geçelim abi video. Video geçmeden de kanala abone, abone olmayı, videoyu beğenecek olursa beğenmeyi unutmayın. Let's go, geçelim. Birinci seri diye bir şey. Ne olduğunu daha hiç bilmiyorum.
老师，我们需要就
En başlangıç olabilir yani. Bunu zaten bu durumları, bu kıyafeti hatırlıyorum ama ne yaptıklarını hatırlamıyorum. Başlangıçları falan olabilir yani. Bir hashtag bir yaptı yazdığına göre.
是 摆一摆我们自己的数字，可以吗？嗯。老师，我们需要就是摆一摆我们自己的数字，可以吗？
Tamam.
嗯。快 要 拍一起
Çok tatlı ya. Ay. Ponçik. Çok güzelsin.
OK。
Kendisi burada K-pop camiasında en çok e, abone sahip solo idol. Öyle biliyorum yani. kırklara ellilere falan öyle bir şey gelmiş olması lazım. Tabii milyon. <laughs>
So are you guys
Ne oldu lan? Pek anlamadım oraya.
OK?
Reklam mı? Ne oluyor reis?
So are you guys ready?
Çok tatlı kızlar bu arada.
Yes. 加油。Okay. 注意站位哦，大家。穿破风暴中雷电，
Oha, diye mi yapıyorsunuz? Cidden.
我的灰，嘶吼呼天喊地面，
Bir dakika ileri alacağım. Sırf Türkçe. Ha tamam, Türkçeymiş.
It's okay. 呼天喊地面，贯穿千里的边界。It's okay. It's okay. You can stop.
Kızın belleri çok ince lan. L G B T bireyi falan mı? Bilenleriniz var mı?
Good.
Oha.
And you have to wait.
Oha. Hı.
Yeah, just do the comfortable and just Yeah.
Çeşit. Ay çok iyi yapıyor lan. Oha, çok iyi yapmıyor mu?
You don't have to force yourself to do this. You just wave and just stay in the middle. And maybe just move this a little bit up so you can do like more lean back, but you're still in the middle.
İnsan mısın oğlum? Fazla cool.
Okay?
Tatlı, seksi, güzel. Her şey böyle bir araya bulunmuş hale, tamam mı? Hani muazzam insan ya.
谢老师。 Keep going.
beş dakika boyunca öveceğim herhalde Lisa öyle gözüküyor. <laughs> Bayağı mutsuz gözüküyor bu arada.
ทำไมถึงเอามาวางไว้ตรงนี้อะคะ
因为 我们排练
Ay, Taylandca konuşuyor. Önceden duymuşum Taylandcasını falan böyle. Taylandca mı diyor artık bilmiyorum. Bir, hangi, neyin dilini kullanıyorlardı ya?
之前排
Tayca falan mıydı? Öyle bir şeydi.
练
Duymuştum da tekrar duyunca yani hoş oldu yani, çünkü Uzak Doğu dediğim gibi çok böyle yakın olduğum ve sadece Korece değil Japonca falan Çince böyle şeyler falan dinlediğim için, özellikle Çin filmleri olsun, Japon animeleri falan olsun. Ondan şey gelmiyor böyle, aşikar gelmiyor, şey aşina geliyor yani, sıkıntı gelmiyor. Alışkınım kulağıma.
位置一直都不准确，所以想说这样可以更好的练习。
อืมจะบอกว่าที่วางไปนี่เหมือนไม่ค่อยได้ผลเลยค่ะ เพราะว่ายืนกันคนละทิศคนละทางมั่วไปหมดเลย
Ay. İyi, nasıl yani?
มีข้อดี อย่างหนึ่งตรงที่ว่าตั้งแต่ต้นจนจบทุกคนเต้นแรงเหมือนกันหมด แต่มันยังไม่มีแบบใครโดดเด่นขึ้นมาเลยค่ะ มันดูแบบเท่ากันไปหมดเลย จริงๆแล้วส่วนตัวคือคาดหวังกับสองคนนี้มาก
Çok doğru. Ha, pozisyon kesinlikle, merkez pozisyon daima en iyisi veya en belirgin olması zorunda abi. Kesinlikle. Başlayamıyoruz mu kanka? Başlar mısın?
ๆ เลยแต่แบบมันยังแบบมันยังไม่พอค่ะ คือคิดว่าทำได้มากกว่านี้ So in your team you have two like มีมีสองคนที่แบบค่อนข้างแบบเป็น boyish นิดนึงอะค่ะ Because you look so cool when you guys dance, you look like boyish, you know, but and none of the girls like doing like like you know sexy stuff.
Ya. Şunu ne ara çözdün lan?
Um, I have a question. Can some of you come out and center come out, please?
Ay nasıl da hoca lan?
Okay. Can you two show me the hook, please?
Oha, bayağı iyi.
I want to see the difference.
Çok iyi lan.
铺天旱地面，贯穿千里的连接。耶。
Mm, okay. Because you now you're just like like that. It's like it's not cool. Like you do more like lean back. Yeah, like mm-hmm.
<laughs> Onlar deniyor. Lisa öyle bir anlatıyor ki hani ben de böyle odaklandım ya.
Mm-hmm. Yeah.
Mm-hmm. Yeah, do more cooler.
Ama deyince de yapılması çok şey bir hani tamam hani eksikleri var olduğunu söylüyor da yani bu direkt söylediği gibi gerçi düzeltebilir ama aklında bulundurup sonra tekrarlayıp direkt bu duruma tam, tam olarak oturtma, oturtması lazım. Tabii gerçi şu an gösteriyor. Şu an mesela hani tamamıyla mükemmel olacağını ve bir an düzeleceğini beklemiyordu Lisa da zaten. Kendisi zaten yani main dans, en iyi dans eden kadınlardan bir tanesi, idollerden bir tanesi biliyorsunuz. Yani direkt öyle bir şey olacağını beklemiyordur ama hani bir, bir nebze böyle gözde değişiklik ve hani bundan sonra düzelebileceği anlamına falan geleceğini görmesi lazım yani.
好看哦，玩做这个好有感觉。
Do it again, please.
Niye böyle hoşuna gitti.
此后呼天喊地面，贯穿千 里的 再见。
Ay bak şimdi daha iyi oldu lan. Bir anda düzel.
耶。
Mm, better. I want you guys to be more like, more as a team. So I think center, you have to, you know, be in the middle.
Yeah.
You have to have boyish side and the sexy side. You have to make look one. Center เป็นคนตอบโจทย์ของเพลงอะค่ะ อย่าง สมมติ ว่า เรา
Ay çok doğru konuşuyor lan. Düşünüyorsun ki ha doğru. Harbiden falan oluyorsun ya.
ดูทีมนี้ แล้วเราแบบมองคนอื่นแบบ อืมอืมเขาเป็นสไตล์อะไรนะ แต่ พอ หันไปมอง center ปุ๊บ คือเข้าใจได้ครั้งเดียวเลยว่า อ๋อ ทีม นี้ คืออะไร หรือว่าต้องเป็นคน ที่ตอบโจทย์ อะ มัน ค่อนข้าง แบบเป็น challenge สำหรับคุณเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคุณเป็น center ถ้าเกิดว่าคุณทำให้ทุกอย่างมันเป็นหนึ่งเดียวกันได้นี่ถือว่าเก่ง เชื่อในตัวเอง believe in yourself and everything is gonna be great.
Kesinlikle çok doğru bu arada. Bende de öyle var. Hemen kendisini belirtmek zorunda yani. Direkt kendisi belirtmesi lazım. O merkezdeki insan özellikle önce direkt gözüküyor çünkü göze.
Okay? Good luck, center.
Çok güzel lan. Ay hoşuma gitti ha.
高的嗯不太顺。
要 man，要 man，你要记住，不要性感。
我这里这里是是那种他们，哦，要怎么样 man 嘛？嗯，
<laughs> Ben de kaldım ha.
完了，徐佳琪绝对跟帅气死磕上。首先呢，他就得先找一个非常帅气风的人，他就会一直请教刘雨欣、陆可燃。
你快教教我了。
Mentor hocalığı yaptırdım bu arada Lisa'nın direkt grubu falan çıkmış duyduğum kadarıyla. Ona da bakabiliriz yani hangi grup veya nasıl biri olduğunu falan söyleyebilirsiniz eğer yorumlara yazarsanız.
动作我 总是觉得自己 做 贼丑。他是这样，是往后哒哒哒。你现在胯会这样，你会这样，你胯会坐下，挺着的，就只有腿
往前后。
哦，前拉拉，头歪一点。
<laughs> Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelin. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.